Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda Hektaş'la ilgili bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim. Bu videomuzun içerisinde olması muhtemel olan bir dip formasyonunu analiz edeceğiz. Kırılması durumunda yukarıya doğru ivmenin şiddetlenebileceği, ivmenin yükselebileceği, altına inmesi durumunda da acaba yeni bir dip yapacak mı diye teknik detayları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir dip formasyonu kovalayacağız ve bu dip formasyonu sonrasında olabilecek senaryoları şimdi konuşup değerlendireceğiz arkadaşlar. Dop dolu bir video olacak. Başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi teknik analiz sevenler için tavsiye ederim dostlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen analizimize geçelim. Teknik analiz çalışmamıza aylık periyotta başlıyorum. Neden aylık periyotta başladığımı artık bizim takipçilerimiz biliyor fakat minik bir hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz ki aylık orta bant seviyesinin sert düşüşler sonrasında bir duraksama ve orada güç toplama yeri olduğunu düşünüyordum özetlemem gerekirse. Şu an fiyatlar aylık orta bant seviyesi civarında dolaşıyoruz ve bu bölgeden artık bir dip formasyonu yakalayabilir miyiz diye incelemelerimizi gerçekleştiriyoruz dostlar. Şimdi şöyle baktığımız durumda neler olmuş trendi şöyle kabaca bir yorumlayalım. Yukarıdan aşağıya gelen bir hareket var. Burada bir dibimiz var. Bir yükseltimiz var. Tepemiz var. Tekrardan bir düşüşümüz var ve yeni bir dibimiz var. Yukarıya doğru yeni bir zirve yapamadık. Daha düşük bir zirvemiz var burada. Burası son tepemiz ve aşağıya doğru da henüz bir yeni dibimiz yok. Var olan bölgemiz itibariyle değerlendirdiğimizde de burada da böyle bir sağ omuza benzer tobo, ters omuz baş omuz formasyonumuz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat henüz bir geri dönüş emaresi yok. Zaten analizimizin amacı da acaba buradan bir geri dönüş yakalayabilir miyiz? Olur mu? Bunu değerlendireceğiz. Dostlar şu an için şöyle mum formasyonlarımızı değiştirelim. Dikkat edersek son mumda artık diplerde bir alıcı devreye girmiş. Ama önümüzdeki günlerde şöyle güzel hacimli yukarıya doğru sert mumları bir görmekte tabii ki de fayda var. Ama şu an hangi bölgede fiyat tepki almış onu bir inceleyelim. Buradaki şöyle çalışmalarımızı hemen siliyorum dostlarım. Ve baktığımızda şuradaki dip bölgesinden görmüş olduğumuz en zirve bölgesine kadar bir Fibonacci düzeltme oranı çekiyorum ve gördüğümüz gibi sıfır altı yüz on sekiz bölgesi yirmi dört altmış bölgesinde, yani anlamlı bir bölgede fiyat anlık olarak bir alıcı bulmuş. Peki başka ne olmuş dostlar? Burada bir e, Tobo formasyonundan bahsedersek Tobo formasyonunda, Quasimodo formasyonunda ekseriyetle şuradaki sol omuz bölgesinden sağ omuz seviyesi o bölgelere kadar çıkar. Şimdi o bölgeye kadar gelmiş, oradan bir alıcı bulmuş. sıfır altı yüz on sekiz bölgesi yirmi dört altmış bölgesi, o bölgenin de O bölgede gelip daha doğrusu oradan da tekrar bir alıcı bulmuş. Yani ne demek istiyorum dostlar? Dostlar, şu bölge bizim için kıymetli bir bölge ve bu bölgeden bugün içerisinde bir alıcı bulmuş. Onun haricinde şöyle baktığımızda dediğimiz gibi bir Tobo'ya benzeyen bir formasyonumuz var. Bu da kıymetli bir veri. Artık ne yapacağız biz? Bu bölgenin tekrardan grafiğimizi düze çeviriyorum. Şimdi buradaki sağ omuz seviyemizin altında ve sıfır altı yüz on sekiz bölgemizin altında kapanışlar gelecek mi? Ona bir bakacağız. Yoksa yukarıya doğru şöyle güzel yeşil mumlar mı gelecek? Bunu takip etmekte fayda var. Tabii ki her yatırımcının kendi stratejisi olabilir. Birisi diyebilir ki ya ben sıfır altı yüz nokta sıfır altı yüz on sekize geldiğinde direkt alırım diyebilir. Tercih meselesidir. Diğer bir kişi diyebilir ki ben yeşil bir mum, güzel bir mum görmek istiyorum, hacim görmek istiyorum, öyle girmek istiyorum. O da mantıklıdır. Diğer bir kişi de der ki arkadaş burada tobo formasyonu var, burada bir boyun hattı var. Bu boyun bölgesinin kırılması sonrasında ben giriş yapmak istiyorum. Bu da tabii ki de mantıklı. Boyun bölgemizin de seviyesine sırası gelmişken söylemiş olayım. Yaklaşık yirmi yedi seviyeleri boyun bölgemiz olarak dikkat çekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde buradaki bu bölgeden gelme ihtimali kuvvetli olacak bir, daha doğrusu kuvvetli bir mumla yukarıya doğru boyun bölgesini kırma ihtimali, olasılığı olabilir arkadaşlar. Şimdi teknik diğer indikatörlerimizden bir şöyle destek alalım. Öncelikle M A C D'ye bakalım. M A C D'de dikkat edersek burada güzel bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Hem histogramlarda var hem de M A C D çizgilerimizde var dostlar. R S I'ye bakalım. R S I'de de M A C D kadar kuvvetli olmasa da burada da bir pozitif uyumsuzluk var ve R S I elli seviyesini daha önceki analizimizde hatırlarsanız burada bir size teknik R S I ile ilgili bir püf noktadan bahsetmiştim. Piyasada az kullanılan bir püf nokta bence. Burada dikkat edersek bir gizli uyumsuzluk olduğunu ve aşağıya doğru bir düzeltme ihtimalinden bahsetmiştim. Ve o düzeltme dediğim bölgeden de aşağıya doğru sıfır altı yüz on sekiz bölgesine kadar bir düzeltmeyle karşılaştık. Acaba bu düzeltme sonrasından sonra gelecek hareket nasıl olacak? Çok kıymetli olacak arkadaşlar. Peki şunu konuşalım. Abi anladık, okey, bu bölgenin altında ben, e, dikkat edeceğim. Üstüne giderse de bir geri dönüş arayacağım. Bunu anlatabildik diye ümit ediyorum. Peki varsayalım ki olasılıksal bir şeyden bahsediyorum. Buradan döndü. Hedef fiyatımız neresi olabilir? Buradaki dalga yapısına bakarak sadece geçmiş bölgeyi işin içerisine hiç katmadan. Dostlar buradaki benim ilk hedefim Buradaki benim ilk hedefim eğer boyun çizgisi bu dalga ile kırılırsa, altını çiziyorum, bu dalga ile kırılırsa benim hedefim burada otuz bir otuz iki seviyeleri. İlk hedefim burası olur. Bu bölgeden acaba kar realizasyonu gelir mi diye bakarım ki eğer gelmezse daha yüksek seviyeler bence potansiyel bölge olabilir. Ama öncelikli olarak buradaki formasyonun aktif olup olmayacağını yakından takip ediyor olacağız arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalarımızı devreye aldığımızda günlük periyotta hala ortalamalarımızın altındayız. Bu sebeple bu gibi alımlar, bu gibi işlemler riskli işlemlerdir arkadaşlar. Ve geri dönüş emaresi görmek daha garantici bir yönde, yöntem olur. Aylık periyota baktığımızda yani güzel bir yapı var esasında. yirmi bir aylık E M A seviyesinin arasında, E M A dokuzun arasında şurada böyle güzel bir sıkışma var. R S I elli seviyesinin üzerine gelmiş. Yani güzel bir görüntü var. Bakalım buradan tutunabilecek mi? Ben de önümüzdeki günlerde bu veriyi çok merakla takip ediyor olacağım arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Videonun başında söyleyecektim ama sonuna sakladım ki sizin çok fazla vaktinizi almamak için esasında. Dostlar, videolarımız bir teknik analiz çalışmasıdır. Kimseye şuradan uçacak hedef burasıdır, bunun altında stop olun diye bir yön-, yönlendirme yapmıyorum. Grafik üzerinde kanalımızın adı gibi grafik analiz yapıyoruz. Olabilecek senaryoları değerlendiriyoruz. Teknik analizden uzak ama saygısız kişilerin maalesef böyle, e, az kişiler ama saygısız, saygısızca yorumları olabiliyor. Can sıkıcı yorumları olabiliyor. O sebeple şöyle minik bir, e, açıklama yapmak istedim. Videolarımız tamamen teknik analiz severler için teknik analizle dolu. Teknik analiz bilgilerimin hepsini paylaştığım videolardan oluşmaktadır arkadaşlar. Dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.